Evet, iyi oynadık. Fena top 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 bende. Bir dakika, bir röportaj veriyor şurada. Çok da kötü oynamadık ama top tabii ki e, yuvarlak, bildiğiniz gibi ne yapacağı belli olmuyor. O yüzden e, çok ay, karşı rakipte bir tane sarışın çocuk vardı. Na, nereden transfer ettiler bilmiyorum ama şeref. Arkadaşlar topun nerede olduğunu bilen... Top ne, nereye kaçtı lan? Lan topumuz Ayşe teyzelerin binaya kaçtı ya. Kadın bize dedi bir daha topunuz gelirse topunuzu kes... Topunuzu keserim derken hepimizi mi kesecek lan? Bakın şimdi şu çalımları kimse yapamaz. Bak çalıma bak şimdi bak. Bak çalımı gördü mü çalımı? He? Pazara gitti. Pazara kadar değil mezara. Topumu ver lan. Ula oyunda neden topçu şirin var? Messi, Messi, Messi kaleyi boşalttı. Vurdu ve gol. Bak hop yerleri temizleyeyim, oh oh. Abi çok ilginç, o gol atan eleman var. Topu al, topu aldı, kendi evine götürdü topu. Top senin miydi kardeş? Bizi mi oynatıyordun?